Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Wizarre'yi inceleyeceğiz arkadaşlar. Wizarre bizim de takip ettiğimiz oyunlardan bir tanesi. Bir büyücülük online oynayabileceğimiz tarzda bir oyun olacak arkadaşlar. Size anlatımına geçmeden önce söylemek istediğim bir şeyler var. Anlattıklarımızın hiçbir yatırım tavsiyesi değildir dostlarım. Bunu diyerekten videomuza başlıyoruz. Efsanevi büyülü dövüşler ve güçlü büyücüler denilen bir alanımız var dostlarım. Burada Discord'a katılabileceğimiz ve SCRL simgelerinin olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Yukarıda da yine bununla alakalı birkaç tane şey ve uygulamamızın da olduğunu görüyoruz. Ben size oyun içerisinde zaten birkaç göstereceğim. Sihirbazlık hakkında bazı şeylerimiz var arkadaşlar. Sihirbazlık dövüşçüleriyle sıra tabanlı bir tuhaf bir oyun olduğunu, daha iyi sihirbazlar çağırmak için destansı NFT'leri topraklarına sahip olmamız gerektiğini söylüyor dostlarım burada. Yine burada bir trailerımız var. Hemen inceleyelim. Şöyle sesini de biraz kısalım. Gördüğünüz üzere bu tarzda bir trailerımız var. Trailerımız da gayet güzel. Oyunun içerisinden görsellerimiz bu şekilde. Biz de oynayacağız zaten. Evet, pazar alanlarımız ve arkadaşlıklarımızın olacağını söylüyor dostlarım buralarda yine. Bu şekilde takım savaşlarımızın olacağını görüyoruz arkadaşlar. Kendi takımımızı oluşturup savaşabiliyoruz. Ve karakterleri seçebildiğimiz bir alanımız daha var dostlarım. Aynı zamanda landleri de seçebiliyoruz. Stake maps'lerimizin olduğu söylüyor arkadaşlar. Bunlara da yine ulaşabiliyoruz dostlarım oyun içerisine. Yine bu şekilde gördüğünüz üzere yapılıyor dostlarım. Ve son olarak birkaç oyun görseli daha. Evet. Az önce ben de oyunu oynuyorken biraz şaşırdım buna. Bu şekilde oyunumuzun bir görseli daha vardı. Devrim niteliğinde bir NFT oyununuz olduğunu söylüyor dostlarım. Yine burada oyna kazanla alakalı birkaç tane anlatımlarımız var ve SCRL jetonumuz hakkında bazı anlatımlarımız yine buralarda mevcut dostlarım. Rastgele bakış denilen sihirbazlarımız olduğu alanlar, topraklarımız olduğunu görüyoruz. Yine burada jetonların temsil edildiği yerler vesaire buralarda da anlatılmış. Kritik öneme sahip olduğu da buralarda söylenmiş. Çağırma ritüellerimiz var, geliştirmelerimiz var arkadaşlar. Çapraz oyunla alakalı sistemlerimiz, pazar yerlerimiz var. Bir oyuncu musunuz, bir savaşçı mısınız yoksa yatırımcı mısınız diyor dostlarım buralarda. Roadmap'ine gelecek olursak Quarter 3'teyiz. Pazar yeri lansmanı. İkinci arazi NFT satışlarının olması bekleniyor. Yine burada Birkaç tanıtımları vesaire diyerekten de ilerleyecek. Takımımızı görüntüleyebiliyoruz dostlarım buralardan yine. Yine burada sıkça sorulan sorular var. PC'de mi olacak diyor. Android, iOS ve bilgisayarda da oynayabileceğimizi söylüyor. Kripto para cüzdanına ihtiyacınızın olacağını yine buralarda belirtmişler dostlarım. Yine burada birkaç tane daha sıkça sorulan sorularımız var. Sizler gelip ulaşabilirsiniz. Ortaklarımız olduğu bir alan hakkında ve sosyal medyaların olduğu yerler var. Bunları zaten açıklama bölümünden bulabilirsiniz. Wizardia'nın white paper'ı da bu şekilde. İçindekiler, ardından bir hikayesi, nasıl kazanılabilir, ekosistemleriyle alakalı birkaç bilgi dostlarım. Yine burada free to play ve play to earn mantıkları hakkında biraz bilgiler vermiş. Tekonomimiz var yine burada dostlarım. Tekonomimizde de yaklaşık 10 katrilyon civarında bir total supply'ımız var. Aşağıya doğru iniyorum. Wizardia'nın NFT'leri ve Land NFT'lerimiz hakkında ve diğerleri hakkında da birkaç bilgi buralarda bahsedilmiş arkadaşlar. Yine gelip buralarda inceleyebilirsiniz. Teknoloji bölümlerimiz vesaire de buralarda var. Twitter'ımızda şu anda 8000 adet takipçimiz var dostlarım. Yine gelip Twitter'larında takip etmeyi unutmayın. Ben de sizlerle birlikte takip ediyorum arkadaşlar. Oyunumuzun içerisine giriş yaptığınız zaman böyle bir cüzdan geliyor dostlarım. Bu cüzdandan giriş yapabiliyorsunuz ama siz büyük ihtimal buralara ulaşamayacaksınız oyun açılana kadar. Burada oyunda da gördüğünüz üzere buraya herhangi bir tane NFT'lerinizi yerleştirebiliyorsunuz. Yine buralardan bunların işlemlerini yapabiliyorsunuz. My Wizards, işte My Lands, My Cards gibi alanlarımız var yine burada. Staking map'lerimiz var arkadaşlar. Buralardan stakinglerimizi yapabiliyoruz arkadaşlar yine aynı şekilde. Az önce de gösterdiğim gibi buralardan staking yapabiliyoruz arkadaşlar. Beta'mızın bir map'i var arkadaşlar. Meta'nın pardon. Map'imizin bir beta lansmanı var dostlarım. O da buralarda. Buradan daha fazla detayları görebiliyoruz arkadaşlar. Yine buradaki herhangi bir noktalardaki detayı görüntüleyebiliyoruz. Landlerimizin olduğunu görüntülüyoruz. Yine burada 28 February'de olduğunu görüyoruz. Wizardia stakinglerimizin buralarda ulaşabiliyoruz ve claim edebildiğimiz bir alan daha var arkadaşlar. Profilimize gidebiliyoruz. Aynı zamanda da ranklara da bakabiliyoruz dostlarım bu şekilde. Gidip bunları da yapabilirsiniz. Hemen oyunun içerisine dalıyorum. Oyuna girdiğimiz zaman böyle bir görüntü geliyor arkadaşlar. Burada Playground, Quick Game, aynı zamanda Quick Play denilen birkaç alan var. Quick Play'de arkadaşlar yine online oynayabiliyoruz. Ben hemen böyle bir hızlı bir offline oynayayım sizlerle birlikte. Şu oyunumuzda gördüğünüz gibi bu benim şu anda. 20 saniye kadar bir sürem var. Hemen şöyle yine diğerleri de benim, tek başıma oynuyorum şu anda. Şöyle hemen bir tane bomba attım. Kaç? Kaç yaz? Evet. Gördüğünüz gibi onu attık ama çok vaktim yok. O yüzden hemen şunu atıp ah. Şimdi diğerine geçti. Ama bu sıraya atlayacak. Sadece ben oynadığım için, deneyimlemek için oynuyorum. Bu şekilde oynayabiliyoruz. Şimdi geliyoruz şuraya. Hemen şunu bir basalım. Gördüğünüz gibi. Hemen şuraya da bir tane şey oluşturursak. Evet. Önümüzde de bir duvar oluşturduk. Sırayı öbür tarafa devredebiliyorum. Yine bu şekilde işlemlerimizi yapabiliriz. Bu arada karşıya gidersem daha iyi olacaktır gibi. Ah! Çok kötü. Çok kötü yere düştüm. <laughs> Evet, sıra şimdi bende. Gidiyorum bu şekilde.
Mesela buradan hemen bir tane atalım. Kaçalım. Hemen şundan da bir tane atalım. Evet. Hop. Nereye düştük? Evet, buga soktum. Sanırım oyunu buga soktum arkadaşlar. Evet, sıra diğer tarafa geçiyor. Hemen girebilirsem bir tane de Quick Play'e girmeye çalışacağım arkadaşlar. Evet, girdim. Çok güzel. Sıra onda. Evet, o başladı şimdi arkadaşlar. Oynuyor. Şu an onu oynuyor. Bizde değil şu anda sıra. Bekliyoruz. Bu arada sürenizi yani diğer tarafa aktarabiliyorsunuz veya buradan da çıkış yapabiliyorsunuz dostlarım. Bu şekilde. 13 saniyesi kadar kaldı. Evet, boş yere skill mikil atıyor şu anda arkadaş. Evet, sıra bize geçsin de. Kendi öldürttürecek. <laughs> Çok iyi. Çok iyi. O da ilk ben girdiğimde de ilk seferinde de ben oynamıştım böyle. Evet, sıra bana geçti arkadaşlar. Hemen şöyle gel bakalım sen. Hemen şuraya bir tane bomba. Hemen şöylecik. Kaçtık. Evet, sıra onda. Sıra onda arkadaşlar. Ama arkadaş oyundan çıktı sanırım. Şu anda aynen oyunda değil. Oyundan çıktı dostlarım. Bu şekilde de oyunumuzun içerisinde oynayabiliyoruz. Yine burada lag çıkabiliyoruz veya işte devam edebiliyoruz. Bu şekilde işlemler yapabiliyoruz arkadaşlar. Yine burada canlarımızı görüntüleyebildiğimiz alanlar var. Her karakterin farklı özellikleri var arkadaşlar. Bu şekilde de yapabiliyoruz. Şöyle hemen buradan bir çıkalım. Evet, hemen yeni oyuna başladık arkadaşlar. Diğer oyun biraz yarım kaldı. Şöyle hemen bombayı sallayalım şu arkadaşın kafasına doğru. Of, tam yerinden. Şimdi de şöyle kalkanımızı basıp kaçalım. Space'e basılı tutuyorsunuz. WASD tuşlarıyla Space'e basılı tutaraktan oynayabiliyorsunuz arkadaşlar. Sıra arkadaşta. Evet, geliyor. Evet. Tam yanıma geldi. Nereye gidiyorsun dostum? Yukarıdan atacak bir şeyler. Atmadı. Ha, buradan attı aynen. Mantıklı. Oh maşallah. At at, birkaç tane daha at kafama. Ha, sıra bana geçti. Ne yapacaksın şimdi kanka? Hadi. Hadi. Hadi evinize bro. Güzel. Buradaki çarayı denk gelmesi güzel. Bunun gelmesi vakit alacak.
Oo, çok kötü, çok kötü. Hayır. Hayır. Allah'tan düşmedi. Evet, sıra bizde. Ama şunu şöyle kafasına, şöyle şuradan kafasına yollayabilir miyiz? Evet, süreyi ona verdik. Hayır. İkisini yan yana tutmam güzel olmayabilir. Hayır. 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 <laughs> Attı ve kaçtı arkadaşlar. Attı ve kaçtı. Bu arada buga düştü bu arada arkadaş. Evet, sıra bende. Hadi gel bakalım. At şuna bombayı oğlum. Tam kafasında. Şöyle kalkanımızı da basalım. Kaçalım. Sırayı ona verdim. Bu ne? Bu ne? Hayır. Yapma be bro. Yapma be. Evet, bir hero'muzu kaybettik arkadaşlar. Ama adamın karakteri falan da güçlü yani. Öyle düşünebiliriz. Evet. Bro, ona vurmayacağım bu arada. Evet, sıra yine ona geçti. Diğer çarımızı öldürdüğü için. Büyük ihtimal bunu da öldürecek. Bakalım. Oo. Ne yapıyorsun ya? <laughs> Ne yaptın kanka? Ne yapıyorsun? Güzel.
Ne yapıyor? Çok iyi attı ya. Çok iyi attı ya. İyi oynuyor bu arkadaş. Evet. Sırayı ver. Sırayı ver kanka hadi. Çok bekletme. Güzel yerde de durdu. Aha. What the fuck? Şöyle kaçalım. Burada duralım. Sırayı verelim. Geliyor. Kodaman geliyor. Kodaman. Yapma be. <laughs> Ama adamın level'larına falan da baksanıza dostlarım. Ben çok geriyim yani. Level'ler falan da şuralarda yazıyor. Çok fazla geri kalıyorum. Evet. Şimdi bombayı attı. Bekliyor arkadaş. At hadi at bombaları. Çok iyi. Şuradakini öldürsem bana kafi gibi ya. Hadi birazcık sağ. <laughs> Çok iyi. Çok iyi. Saklanmaya çalıştım da. Onu öldürecek sanırım. Aslında uzun soluklu bir oyun. Evet, öldürdü onu. Son bir Heroes kaldı ve 15 canım var. Kaybettik sanırım. Aynen kaybettik arkadaşlar. Kaybettik. Yapacak bir şey yok. Oyun bu şekildeydi dostlarım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma bir like atıp abone olursanız çok mutlu olurum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bol kazançlar.